Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size göstereceğim ürün oksijen üreten, Covid hastaların kullandığı, K O A hastaların kullandığı oksijen makinesi aldık. Siz de bu ürünü eminim benim gibi arıyorsunuzdur almadan önce. Fiyatı iki bin sekiz yüz elli liraya geldi. İlk önce bir garanti belgesi çıktı, görüyorsunuz. Bunu şöyle koyalım. Köpüklerini alalım. Kutusunu atmayın arkadaşlar böyle makinaların. Kutusunu atmayın ki işe yaradığı zaman veya bozulduğu zaman Allah korusun bir tarafa götürürsünüz. yirmi iki kilo şu an ürün. Buradan çıkartacağım. Ee, nasıl çıkartacağım? Şöyle. Zor. Buradan şu şekilde kaldırmak zor. Şöyle yapalım. Böyle kaldıralım. Görmüş olduğunuz gibi yanlarda sıcağı var. Kutusunu incelemek istiyorum arkadaşlar. Respirox markası. E, oksijen beş litre saniye şeyde, saatte mi? Tabii saatte beş litre diye geçiyor. Şöyle şeyi de gösterelim. Merak eden arkadaşlar olur. Görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında şurada bir özellikleri var. İşte çalışma sıcaklığı vesaire yazıyor. Evet, bunu koyabiliriz kutuyu. Kutuyu koyduk. Şimdi bakalım makinamız nasıl çalışıyor arkadaşlar. İlk önce içinden çıkanlara bakalım. Şöyle göstereyim. Bakın, oksijen, buruna bağlamak için oksijen hortumu. Oksijen hortumu şuraya getiriliyor. Bu şey için sağ taraf, sol taraftaki maske bağlıyorsun. Bakın bu da daha uzun bir oksijen hortumu. Yine bir tane daha koymuşlar içine. Ee, oksimetreyi koymuşlar. Oksimetre arkadaşlar insanın e, vücudunda oksijen miktarını, miktarını gösteriyor. Bu olmazsa olmaz. Yani bunu kullanırken hastanın devamlı oksimetresini ölçün. Hemen onu da göstereyim size. Şöyle takayım pillerini. Oksimetreyi gösteriyorum şimdi. Bir dakika. Şimdi insanlarda oksijen miktarı doksan küsürün üstünde olması şart. Ha, K O A hastaları yok mu? Var. seksen küsürle yaşıyor. Şöyle koyuyoruz bakın parmağımızı. Ojeli olmayacak. Kesinlikle ojeli olmayacak. Şöyle netleyelim.
Bakın doksan yedi. Bu K O A hastalarında seksen küsür oluyor. seksen dokuz oluyor. Bu da nabzı gösteriyor. Şimdi bu parmağımızda doksan yedi. Bir de şöyle baş parmağımıza bakalım. doksan beş. Şimdi bakın bu da doksan altı, doksan yediye çıktı. Oje olmayacak ve boya olmayacak tırnağınızda bakın. Anlatabildim mi? doksan sekiz çıktı. doksan altı tehlike arkadaşlar. O yüzden bu makineyi alıyorsunuz. Siz o yüzden bu makineyi alıyorsunuz. Yani vücuttaki oksijen az. Vücuttaki oksijen az olduğu için siz bu makineyi kullanıyorsunuz. Bu oksimetre de mutlaka olacak. Hasta için bu şart arkadaşlar. Bu oksimetre şart, sağ olsun yanında göndermişler. Şimdi dilerseniz bakalım Respirox nasıl çalışıyor, çalıştıralım. İçine ne konuyor hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şimdi makinamızı açalım. Size hemen birkaç bir şey göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çalıştıralım. Bu makinenin en büyük özelliği şu. Kesinlikle altı yüz wattla çalışıyor herhalde büyük ihtimal. Tam bakmadım ama büyük ihtimal öyle. Bu makinenin en büyük özelliği saf su koyacaksınız veya kireçten arındırılmış su koyacaksınız. Bu ne demek? Kireçten arındırılmış su. Yani bu filtreyi tıkamayacak. Bakın. Şöyle yakın mesafe göstermek istiyorum. Çünkü ben de çok aradım saygıdeğer arkadaşlar ve bulamadım. Buraya, buraya su koyacağız. Maksimum yazan yere kadar. Minimum maksimum yazıyor. Ama oraya nasıl bir su koyacağız biliyor musunuz? Eczaneden yahut bu tarz yerlerden, medikalcilerden satılan şu şekilde bir su bakın. Şöyle göstereyim. Distile su. Anladınız mı? Yani burada şunun veya şu deliklerini tıkamayacak. Kireçsiz su demek. Arkadaşlar kireçsiz su demek. İlk önce yapmanız gereken şey şunu, şunu çıkartıp maksimum denen yere kadar su doldurmak. Yapacağınız en önemli şey şu, bakın çeviriyorsunuz. Ç- çekmeyin sakın. Şuraya kadar bakın. Max yazıyor ya şuraya. Bak, max yazıyor. Maksimum yere kadar su. Maksimumu geçmiyorsunuz. Şöyle. Evet. Bunu koydunuz maksimuma kadar. Minimuma düşünce tekrar dolduruyorsunuz. Yani bu suyu günlük veya iki üç günde bir azaldıkça böyle çevirip dolduracaksınız. Şöyle yapalım.
Kusura bakmayın, ben de nefes nefese kalıyorum. Buradan bakın şöyle iyice girdiğine emin olun şunun. Heh. Şuradan çıkış var oksijenin. Bakın bu oksijeni üretiyor. Buraya geliyor. Fokur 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 kaynıyor. Oradan çıkıyor. Çıkan hava buraya geliyor. Bunu kapatalım. Buraya. Buraya siz oksijen hortumunu bağlıyorsunuz. Makinenin içinde geliyor zaten. Bunu çektiniz. Makineye bağladınız. Bakın şöyle sıkı sıkıya bağlıyorsunuz. Aman çok önemli. Bakın bunu böyle zaten öyle bir yapmışlar ki sıkı sıkı girsin diye. Evet, çıkmaması gerekiyor. En önemli şey zaten bu. Buraya bağladık. Bakın şu an hazır. Hastanın burun deliklerine bunu şu şekilde koyduğunuzda oksijen gelecek. Şimdi burada bir tane ölçüm yeri var. Gördüğünüz gibi. Ona gelmek istiyorum hemen. Burada bakın ölçüm yeri var. Bu beşte kullanacaksa doktorunuz şunu çeviriyorsunuz. Şu top beşe çıkıyor. Kaç verdiyse mesela bunların onlukları da var. Biz beşliğini aldık. Şöyle görüyorsunuz açma kapama düğmesi. Gördüğünüz gibi sinyal verdi hemen. Ama şu an fişe bağlı değil. Büyük ihtimal içeride pil var. Bakın bu maskeyle kullanılan bir alan. Hani böyle maskeye ilaç dökersiniz ya. Nebulizing Interface diyor. Interface diyor. Yüze takılan maske, ilaç koyuyorsunuz buna. Bazen diyorlar hani K O A hastalarına ilaç veriyorlar. Onu da maskesini göstereyim size arkadaşlar. Şu. Onu da göstereyim maskesini. Biraz uzun olacak ama sonuçta ben de bunları merak ettiğim için. Şu. Yüze takılan maske. Bu ilacı buraya koyuyorsunuz. Bunu da yüze takıyorsunuz. Bunu da aynı şekilde buraya takıyorsunuz. Buradan bu buhar veriyor. Buhar vererek buradaki ilacı buharlaştırıyor ve siz solunum yetmezliği çektiğiniz için size iyi gelen bir ilaç. Doktor tarafından verilirse. Yani o makineyi ayrıyetten almanıza gerek yok. Şöyle bir koyalım poşetini onun da. Bu ekstradan vardı bizde. Bir ara doktorlar bırakmış burada. Lazım olur diye saklamışım. İyi ki saklamışım. Onu da şöyle koyalım poşetin içine. Bu da bunun daha uzun hortumu şunun. Hani hasta uzaktaysa daha uzun bir hortum. İşte tuvalete falan kalkıyorsa yedek olarak da düşünebilirsiniz. Bu da işte bu hortumun özelliklerini yazıyor vesaire. Evet, şimdi makinamızı Yere koyup çalıştıracağız. Arkadaşlar makinayı hastanın başucuna yakın bir yere koyarsanız sizin için daha iyi olur. Yatağın arkası da olabilir. Başı buradaysa, şuradaysa bu makineyi de yanına koyarsanız iyi olur. altı yüz watt bir enerji çekiyor arkadaşlar. E, alt tarafında da bunların filtreleri var. Ben onu teknik kısmı bilmediğim için hiç konuşmuyorum. Fakat şöyle bir üst kapağında ne var ona bakmak için şöyle açmak istiyorum. Şöyle burada bir kapak tarzı bir şey var. Evet. Bakın buradan da şey çıktı. O demin bahsettiğim yer çıktı. Şu çıktı. Bakın yedek şeylerini de koymuşlar, filtrelerini. Kullanma kılavuzu var. Garanti belgesi, her şeyi var. Gördünüz mü arkadaşlar? İki sene garantili. Kullanıcı nasıl kullanması gerektiğini vesairesini gösteriyor. Bakın cam sigortasına varıncaya kadar koymuş adamlar. Şu da cam sigortası. Hani elektrik fazla gelirse atıyor ya. Bu da aynı şeyi gösterdim ya demin. Ee, tabii bu daha değişik, ağza direkt bağlanıyor. Bazıları ağızdan oksijen alıyor. Bu ağızlık onun için. Artık ne, hangisi uygunsa o, o taraftan oksijen alması gerekiyor. Burada da uyarı önlemleri var. Arkadaşlar bulunduğunuz il ve ilçede bunun teknik servisi varsa lütfen teknik servisine giderek bilgi alın. Onlar en doğrusunu bilir. Şöyle bakın, açıyorum makineyi. Bismillahirrahmanirrahim. Hello dedi. Şu an çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi full çalışıyor. Şurada bakın. Full çalışıyor. Bakalım. Evet. Şu an oksijen geliyor bakın. Bunu dediğim gibi şöyle maksimuma alabilirsiniz. Ya da kısabilirsiniz. Bakın. Burada nasıl durdu? Görüyor musunuz? Bakın açtıkça gördüğünüz gibi sesi duyuyorsunuz.
Böyle beşe getirdik arkadaşlar. Burada ekranda zaman ayarlaması falan varmış. Ben hiç ellemiyorum zaman ayarlamasını. Çünkü e, devamlı çalışması lazım bizde. Bu şöyle gürültüsüz çalışıyor bakın. Bakın gürültüsüz çalışıyor. Şu aşağı tarafta da daha eski şeyler, videolarda filtreler nasıl temizlenir, antibakteriyel vesaire söylüyor. Teknik servisi ararsanız bence daha iyi olur. Burada önemli olan üçlük e, ve beşlik ve onluk makineler var. Ben beşliği tavsiye ediyorum. üç ile beş arasında pek bir fiyat farkı yok. Onluk da çok ihtiyacı olan kişilere onluk olur. Mesela yedi yirmi dört bağlayabilirsiniz buradan. Hani onluk da e, verdiğiniz zaman bu su da çabuk bitiyor, onu da söyleyeyim. Buraya benim dediğim suyu koyarsanız daha sağlıklı olur, tıkanma yapmaz. Dediğim gibi bu kadar basit bir makine. Deminki yerde bakın şurası. Onu da açayım. Bakın. Bakın. Deminki yerde burası. Orayı kullanacağınız zaman açın. Kullanırsınız. Normalde oksijeni bu şekilde veriyor. Şöyle maksimuma getirin arkadaşlar. Maksimumda çalışsın. Şeyi ölçün, oksijenini. Hani bu üçte çalıştırdınız, oksijen doksan dokuz çıktı. Atıyorum bir on dakika kapadınız, seksen dokuza düştü. O devamlı çalıştırmanız lazım. Doktorunuzu dinleyin bu konuda arkadaşlar. Makineden benim anladığım bu. Çok güzel makine. Yapanlardan Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyoruz. Şöyle kısıyorum hemen. Kıstıkça bakın suyu görüyorsunuz azalıyor. Bu şekilde beşte bırakıyorum. Ve kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Geçmiş olsun herkese.